yirmi Şubat iki bin on beş günü saat on yedi civarında üniversitemizde meydana gelen ve bir öğrencimizin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan müessir olayla ilgili basında yer alan asılsız iddiaların aksine, üniversitemiz her türlü güvenlik tedbirini almıştır. Kolluk kuvvetleriyle iletişim içinde olmuştur. Azami çabayı sarf etmiştir ve etmeye de devam edecektir. Olayın ardından bilgi eksikliklerinden kaynaklandığını düşündüğümüz, Türkiye'nin köklü ve saygın bir üniversitesi olan Ege Üniversitesi'ne yönelik yürütülen haksız ve mesnetsiz ithamlar kurumumuzu yıpratmaktadır ve üzüntümüzü arttırmaktadır. Öğrencimizde olan gencecik bir canın kaybıyla sonuçlanan bu acı olay nedeniyle derin bir üzüntü duyduğumuzu bildirir. Daha önce de belirttiğimiz üzere hayatını kaybeden öğrencimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır ve başsağlığı dileriz. Ege Üniversitesi Senatosu.